Mor var gibi. Abi şimdi 30'ar tane bunlar sende kalacak. Ben vereceğim sana.
Şeftali. Çeşitleri söyledik mi?
Tamam, söyle.
Tamam. Şeftali.
Muhammed abi bak. Kırmızı yeşil. Ve yazdık. Kırmızı yeşil. Ziraat 9.
Tamam. Tamam.
Teyzeoğlu köyde misin? İşin yoğun mu?
Yok, kağıt elinde misin? Orada. Ha, sırada mı bekliyor? Tamam.
16 mı? 16 mı?
Başkanım merhabalar.
Müsaadenizle.
Bahçemize uğur getirmiş.
İnşallah, inşallah. Çekiyorum efendim. Tamamdır, şimdi ilk buradayız.
Rabbim bol.
Tamam efendim. Diğer
Konya çok önemli bir tarım şehri ve tüm Türkiye için üretim yapan bu şehirde çiftçilerimize her zaman destek oluyoruz. Özellikle yeni gelir kapılarının oluşması için ürün çeşitliliğinin arttırılması adına %50 hibe destekli olarak 2018 yılından beri çiftçilerimize 500 binden fazla fidan desteğinde bulunduk. Özellikle suyu az kullanan bitkiler ve meyve üreticiliğine vatandaşlarımızı teşvik ediyoruz ki hem gelirlerini arttırsınlar hem suyumuzu daha tasarruflu kullanalım diye. Bu sezonda da 72.652 elma, ceviz, ahududu, böğürtlen fidesi dağıtıyoruz. Bugün çiftçilerimize inşallah 13.000 ceviz fidesi dağıtmış olacağız. %50 hibe destekli programlarımıza tüm çiftçileri katılmaya davet ediyorum. İnşallah Konya'da ürün çeşitliliğinin arttırılmasına, çiftçimizin gelirini arttırılmasına bir vesile olacaktır. İyi günde kullanmalarını temenni ediyorum. Ayrıca Rabbimden bol bereketli, rahmetli yağışlar diliyorum. Hayırlı olsun.
Biliyorsunuz ülkemizde bir kuraklık var. Konya Ovası çok ağaçlı bir bölge değil, kapalı bir havza. Onun için çok isabetli Yapılıyor bu işler. Yani bilerek yapılıyor. Eğer biz bu memleketi ağaçlandırırsak hem de bu ağaçlardan da gelir elde edersek hem yağışı çekmiş oluruz hem de ailelerimize katkıda bulunmuş oluruz.
Büyükşehir Belediyesi yaklaşık 10 yıldır filan bu tür hizmetler yapıyor. Çiftçiye destek sağlıyor. Onun için ben tüm çiftçi arkadaşlarımız adına Büyükşehir Belediye Başkanımıza, yani tüm katkıda bulunan değerli büyüklerimize şükranlarımızı iletiyorum.
Allah razı olsun Büyükşehir Belediye'mizden kaç senedir beri bu işlerden yapıyor. Daha önce de biraz aldım, ben çilek fidanı aldım, memnundum. Fink tohum aldım. Şimdi de şey alıyoruz, ceviz alıyoruz. Belediyemize çok çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızı kutluyorum. Yani böyle şeylere girişimlerde hem vatandaşı güzel şeylere tatmin ediyorlar. Ekimlerde veyahut bu fik tohumunda, nohut tohumunda olsun, bu böyle fidanlarda gerçekten kutluyorum yani. Böyle bir şeylerin de daha kaliteli olmasını canı yürekten istiyoruz. Köylüyü köy yerinde tutmaları lazım.
Tarıma ve üretime destek verdiği için Büyükşehir Belediyesi'ne, Uğur İbrahim Altay'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Daha önceki yıllarda da bulmuştum. Badem almıştım. Asma almıştım. Şimdi kiraz, elma alıyorum. Katkısı oluyor. Bizi teşvik ediyor aynı zamanda yani. Boş arazileri dolduruyoruz. Teşekkür ederiz belediyemize.